O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey! Kerem gibi yana yana. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak, nasıl çıkar karanlıktan aydınlığa?
Aşağı tarafta yangın varmış beyler. Hiç bitmeyecekmiş gibi karanlığın sonunda aydınlığı gördüm. Beni karşılamaya abim gelmiş. Abi diye haykırdığımı ve kucaklaşmamızı hatırlıyorum. Sonra sedye ile ambulansa taşıdılar.
Ocaktan tam çıkmak üzereydik. Vardiya bitmişti. Müthiş bir hava çıkışına denk geldik. Ortada hapis kalmıştık. Hiçbir yere kıpırdayamıyorduk. Ulaşacak, gidecek, yardım isteyecek hiçbir yer yoktu. Telefonlar çekmiyordu. Hapsolmuştuk. Bizim bölümdeki yüz elli kişi ileri geri koşmaya çalışıyordu. Duman giderek artıyordu. Ben yarım saat kadar çıkış aradım. Sonra bulduğumuz havalandırmadan yukarı çıktı birkaçımız.
Maskeyi takmıştık. Yine de nefes alamıyorduk. Gelen havanın önünde durmaya akıl ettik. Gelen hava kesilince biraz dayanabildik. Arkadaşlarım panikle dumanın üstüne gidiyordu. Arkadaşlar dumanın üstüne gitmeyin. Temiz bir yer varsa bildiğiniz oraya gidelim dedim. Dinlemediler. Panik içindeydi herkes. yirmi kişi kadar yanımdan geldi geçti. Bir tek ben yerimde kaldım. Sonradan gördüm ki hepsi yerde serilip kalmıştı. Bazıları ölmüş, bazıları can çekişiyordu.
Mahmut'u gördünüz mü? Mahmut nerede abi?
Çıktı çıktı çıktı.
Beni bırakın, Mahmut'u alın. Onun karısı hamile. Duman etkisiyle bazılarımız bayıldı. Hepimiz olduğumuz yere oturmuştuk. Sadece dua ediyor, yerdeki çamurla abdest alıyorduk. Korkunç bir yangın vardı. Bizim bölgedeki aşağı yukarı yetmiş arkadaşım acı içinde yangında can verdi. üç dört saat basınçlı havayı içime çekerek yaşadım. Dua etmekten başka yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Toplanabildiğimiz kadar bir araya toplandık. yüz kırk yüz elli kişi kadar.
Beş saat kaldık, oksijen tükenmişti.
Çare arıyorduk.
Maden içinde demir ayaklar vardı. Tüm arkadaşları oraya götürdüm.
Arkadaşlar, demirleri ağzımıza dayayıp içindeki oksijeni almaya çalışalım dedim.
Beni dinleyenler demirleri adeta ısırdı. Dinlemeyenler?
Daha iyi bir yer bulalım. Aşağılar daha iyi diyerek aşağı gittik.
Oysa aşağıda oksijen daha azdı.
Bizi kurtaran o demirler oldu.
Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor, bildikleri bütün duaları okuyorlardı.
Dedim ki, mümkün olduğu kadar sessiz olmaya çalışalım.
Allah'ım sen Et. Allah'ım hepimize yardım et. Allah'ım. Allah'ım lütfen. Yardım et. Allah'ım yardım et hepimize. Yok, olamaz. Yok, yok o değil, hayır. İnanın o değil. Beni bırakıp gitmez. Hayallerimiz var. Geleceğimiz var. Birlikte geçireceğimiz bir ömür var. Seni bırakmam. Ölünceye kadar seni bırakmam demişti.
Başın sağ olsun bacım. Allah sabır versin. Başın sağ olsun.
Hepimizin gönlü ak, kaderi karaydı. Benim, sizin, hepimizin. Kanatlarımız kırık, birbirimize sarılarak uçmak zamanı artık. Birlikte, hep birlikte. Dilerim bu büyük acı, büyük yara birleştirir ayrılıklarımızı.